Ne oldu? Bir şey mi oldu? Hı?
Elif, ben çok büyük bir hata yaptım.
Seni sevmeme engel olacak bir şey yapmazsın sen.
Yaptım. Eve gelmediğim gece var ya. O gece ben bir başkasının yanındaydım. Biz tartışmıştık, ben çok içtim, kendimde değildim. Gerçekten gözümü açtım ve onun yanındaydım.
Ben böyle olsun istemezdim.